Herkese selamlar. Python eğitim setimizin on altıncı dersiyle birlikteyiz. Yine string veri türüne devam edeceğiz. Bu derste sizlerle birlikte modify strings'leri ve süre yeterse escape karakterlerini göstereceğim. Yani kaçış karakterlerini. Şimdi hızlı bir şekilde bir variable yazayım. İsmine text dedim ve variable'ın içerisine Python iyi gidiyor yazalım. Şöyle bir yazı yazdık ve hemen akabinde print işlemini gerçekleştireceğim. Ekrana bir çıktı yazmak istediğimi belirtiyorum. İlk yapacağım değişiklik ne olacak? Şimdi modif- modify strings ne demek? Stringleri değiştirme. O halde ben stringler üzerinde bazı modifiye işlemler yapacağım. Nedir bunlar? Mesela ben diyeceğim ki kardeşim gel bu string variable'ımın içerisinde bakın bana bazı metotlar getirdi. Ben bunlardan upper'ı kullanacağım. Diyeceğim ki kardeşim buradaki yazımın hepsinin uppercase İngilizce'de denilen büyük harfe dönüşmesini istiyorum. Hemen İngilizcesini de yazayım. Uppercase büyük harf demek İngilizce'de. Ya bu upper'ın nereden geldiğini merak eden arkadaşlar için. Text upper yani tümünü büyük harfe çevir. E güzel, bakalım hepsini büyük harfe çevirecek mi? Gördüğünüz üzere şuraya dikkat ederseniz hepsini büyük harfe çevirdi. Güzel. Büyük harf dışında neler var? Mesela şöyle Control D yapayım ve geleyim. Lowercase var. Hemen lowercase'i de görelim. Bunun içinde oluşturulan metot lower'dır. Bunlar bizim komutlarımız. Lower küçük harf demek İngilizce'de. Küçük harfe çevirmek istediğimiz zaman bunu kullanacağız. Hemen tekrardan çalıştırıyorum. Bakın hepsi küçük harfe dönüştü. Şimdi diyeceksiniz ki nerede bunu anlıyoruz? Şöyle anlayalım. Bakın hemen bunları büyük harfle yapıyorum. Bunu küçük harfe dönüştüreceğini görün. Bakın doing kelimesini de küçük harfe dönüştürdü. Peki demek ki uppercase büyük harf, lowercase küçük harfe dönüştürüyormuş. O halde gelip bunları isterseniz şöyle yoruma alayım. Bunun dışında ne gösterebilirim size? White space'i gösterebilirim mesela. Şimdi white space boşluk demek. Şimdi boşluk kaldıracağız. White space string içindeki metnin başında veya sonundaki boşluktur. Yani bakın bazen kullanıcı şuralarda boşluklar istemeden hata de olsa bırakabilir. Şimdi bu boşluklara white space deniliyor İngilizce'de. Hemen şöyle göstereyim bakın. Şurada bırakılan boşluk ile şurada bırakılan boşluğa biz white space diyoruz. Ve biz çoğu zaman bunu istemeyiz. Mesela özellikle biz web yazılım yaparken kullanıcı bir boşluk girme riskine karşılık, örneğin kullanıcı şifresini girdi ve bir boşluk bıraktı. E bir boşluk da bir karakterdir. Bizim onu temizlememiz lazım değil mi? Yanlışlıkla bıraktı. Mesela şöyle yanlışlıkla bıraktı. Bizim bunları temizlememiz lazım. Bunlara white space diyoruz. Ve çoğu zaman biz bu boşluğu istemiyoruz dostlar. E istemediğimiz zaman ne yapacağız? Strip metodunu kullanmamız bizim için gayet uygun olacak. Şöyle print'i açıyorum. Hemen geliyorum bakın strip diyorum. Böylelikle şimdi strip ne demek İngilizce'de? Aslında dilim demek, soymak, tahliye etmek gibi anlamlara gelir ama şimdi strip yani dilimliyorum aslında. Mesela nasıl dilimliyorum? Geliyorum diyorum kardeşim burada bir boşluk var, dilimle. Şurada boşluk var, dilimle. Şurayı şurayı benden arındır diyorum. Yani anlamına uygun bir ifade. Şimdi hemen kontrol edelim. Evet bakın boşluklar gitti. Herhangi bir boşluk olmadan Bize ifademizi yazdırıyor. White space'lerin kaldırılması önemlidir. Şimdi bakın, ben white space olayını kaldırmadım. Bakın, şurada bir boşluk var Python'dan önce. Bakın, şurada da çıktı olarak bir boşluk verdi, gördünüz mü? Bunlar da bir karakter olarak kabul edilecektir. Bu yüzden white space'in de önemini anlamanız gerek. Şimdi replace string, yani stringlerde değiştirme, yer değiştirme işlemini nasıl yapabiliriz? Kastettiğim şu. Mesela text nokta replace değiştir, yer değiştirmek demek İngilizce'de. Tamam, demek ki bir şeyin yerini değiştireceğiz. O halde ben geliyorum, diyorum ki büyük P harfini büyük T harfiyle değiştir diyorum. Yer değiştir. E bakalım bir string'i değiştirmek için kullanabiliyor muyuz gerçekten? Altı temizleyelim. Python, şunu bir küçük harfle yazalım. Böyle kötü bir görüntüye sebep oluyor. Python'ın şuradaki P harfini aldı ve onu yer değiştirdi. Ne ile? T ile. Bakın, Titan is doing well. Yani şuradaki Python'ı Titan yaptı. Bu da yer değiştirme işlemi. Yani stringlerde bazı modifiye işlemleri nasıl yapılacağını size gösterdim. Zaten stringlerle ilgili ne kadar metot varsa hemen hemen çoğunu işlemeye çalışacağım önümüzdeki derslerde. Bu yüzden herhangi bir metot gözden kaçacak diye endişe etmenize gerek yok. Şimdi o zaman şunu bir değiştirelim. Diyelim ki hello Python. Ya da bu böyle kalsın. Şunu bir arttıralım. Şunu bir yoruma alalım. Çünkü birazdan belki bu metne ihtiyacımız oldu. Hemen değiştirelim. Hello Python yazalım. Şimdi split dediğimiz bir olay var. Yine modify strings'lerde bunu da görmenizi istiyorum. Diyorum ki bakın, aslında isterseniz bakın şöyle de göstereyim. Ben ikide bir şurada yapıyorum ama biz bunu bir variable'a da atayabilirdik. Mesela result adında bir variable'ımız olsun. Result sonuç demek. Rastgele kendim verdim. Siz dilediğiniz ismi verin. Dedim ki text gel split. Split bölmek demek İngilizce'de. Yani yine anlamına uygun bir işlem yapmış olacak. Diyeceğim ki sen nerede comma işaretini görürsen, virgülü görürsen benim için yapacağın işlem ayırma olacak. Yani virgülü görünce split, böl, ayır. Bakın yukarıda herhangi bir virgül olmadığı için bölme işlemini elbette yapmayacak. Hemen bir result'ı yazdıralım da görelim. Herhangi bir bölme işlemi yok çünkü yukarıda virgül yok. Bakın hello Python geldi. Ancak ben yukarıda hello dedikten sonra Python deseydim mesela, virgül diyelim. Java diyelim, virgül diyelim, C Sharp diyelim. Mesela. Bakın az önce tek bir eleman varken her birini birer eleman olarak ayırdı. Yani virgül şuradaki commayı görünce hemen onu bir veri olarak aldı. Bakın parçaladı, böldü. Yani bakın şu an bu string'i dört adet veriye böldü. Peki nasıl böldü? Bakın köşeli parantezler neydi? Bir listeydi değil mi? Demek ki bende bir liste verisi oluşturuyor. Ama neye göre verileri bölüyor, ayırıyor bu stringimiz? Şuradaki virgül. Niye virgül? Bunu ben verdim dostlar. Yani illaki virgül olmak zorunda değil. Ben bunu ben verdim. Mesela ünlemden ünleme ayır diyebilirdik. Bakın exclamation mark'ı ekledim şuraya. Şuraya da exclamation mark dedim. Dedim ki exclamation mark'ı gördüğün anda böl. Peki bakalım bölecek mi?
Dikkat edin. Bakın ikiye böldü verileri. Bakın tırnak şurada. Bakın her bir tırnak bir veriydi değil mi? Bakın tırnak işaretlerine dikkat edin. İki tane tırnağımız var bakın. Gördünüz mü? Veriyi bir ve iki olarak ayırdı. İlk verimiz şu, ikinci verimiz şu olarak ayırdı. Nereden? Exclamation mark'tan. Ve bunu bir liste verisine dönüştürüyor. Yani bir string'i bir liste verisine dönüştürmek istediğiniz zaman, bölüp parçalamak istediğiniz zaman split'i kullanacaksınız. Gerçekten işinize yarayan güzel bir metot. Şimdi escape karakterlerine bu ders geçmeyeyim sanki. Önümüzdeki ders geçsem sanki daha iyi olabilir. Aslında bu ders biraz kısa olsun. Önümüzdeki ders geçeyim. Çünkü orada anlatmam gereken iki şey var. Bir hexadesimal sayılar, bir oktal sayılar. Bunları bilmeyen arkadaşlar için de bunları anlatıp ona göre vereceğim için önümüzdeki derse kalmaları daha iyi olacaktır. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.